Başlıyorum. Şimdi canavar, olayımız şu. Gidiyorsun abi kendine bir tane sahte diploma alıyorsun. Ondan sonra da güzelce bunu okutuyorsun, sistemden geçiriyorsun. Sonra sorgulandığında da gerçek diploma olarak çıkıyor karşına. Ya bu benim yani bugüne kadar Türkiye'de gördüğüm en sağlam hacklerden bir tanesi olabilir. İnanılmaz. İnanılmaz yani. Hani Matrix'teki yükle butonunu çözmüş adamlar. Ya zaten biliyorsunuz geçtiğimiz hafta olaylarda de ilgili detaylar, iddianameler, savcılar bir takım şeyleri açıkladı. Konumuz biliyorsunuz olayın, yani bu, bu, bu kanalın olayı sonuçta politik olarak olaylara değinmek vesaire ıvır zıvır değil. Orası bizi ilgilendirmez ama işin teknoloji kısmını ve etkilerinin neler olabileceği ve olayın nasıl çözümlenebileceği, nasıl bu işlerden korunabilmesi gerekiyor, neler yapılması lazım, biz nasıl bir fayda üretiriz bunun önüne geçebilmek için onlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi geçtiğimiz haftalarda zaten bir sürü adam, yüzden fazla adamı e, galiba tutukladılar mı? İşte gözaltına mı alındı? Bir şeyler oldu. Öyle bir hadiseler var. Hikaye şu, iki türlü hadise var. Bir tanesi kimlik çalınıyor. Kimlik bilgileri alınıyor. Bir yerden öğreniliyor bilgiler. Siz biliyorsunuz nereden olduğunu. Bir yerden öğrenilen bu bilgiler üzerine kendi fotoğraflarını yapıştırdıkları kimlik çıkartıyor adamlar. Sonra da bu kimlikle gidip e-imzayı alıyorlar. Bak bu birincisi. Yani sıfır e-imza alıyorlar. Bak bunu al koy cebine. İkincisi, senin zaten bir e-imzan var. Sen de öğrenci işleri yetkilisisin. E-imzan o kadar kötü korunuyor ki ben senin sistemine sızıyorum ve o P F X dosyasını senden alıyorum ve kendim sistemimde kendim kullanmaya başlıyorum. Bak ya da senin bilgisayarına uzaktan erişimim var. Sen yokken senin bilgisayarında senin imzanı kullanarak işlem yapıyorum. Mesela sen işin kolay olsun diye U S B'yi takmışsın bilgisayara, orada bırakmışsın. Abo. Mesela böyle bir şey de yapmış olabilirsin. Çok tehlikeli ama hani bu da mümkün, tamam mı? Bu iki olay var. Ondan sonra imzalanan bu diplomalar YÖKSİS'e yükleniyor. YÖKSİS'e yüklenince de zaten E-Devlet'in sistemine girmiş oluyor. Oradan sonra da direkt sisteme katılıyor. Aynı money laundering, hani para, para aklama hikayesi var ya. Bozuk böyle kirli paraları koyuyorlar, temiz paraları alıyorlar. Ondan sonra sistemin içine katıyorlar. Hop, bitti gitti. Yandı gülüm keten helva. Bir sürü gerçek, işe yarayan birebir doğru diploma var ama üstünde yazan isim ya gerçek değil ya da yazan isim hiç o okula gitmemiş. Sıkıntı bu. Ve sen bu öyle meslekler almışlar ki işte inşaat mühendisliği alıp ev yapan mı dilersin? İşte ondan sonra tıp alıp doktor oldum ben diyen mi? Abi bundan sonra dolandırıcılar gidip dolandırıldıklarına dair kendilerini dolandıranları şikayet etmişler. İnanamıyoruz ya.
Web sitelerine. İnanılmaz yani. İnanılmaz. Şaka gibi ya. Ondan sonra da abi bu, bu yeni bir olay değil aslına bakarsan. Yani burada bahsettiğim iki tane yöntem var dedim mi? İki yöntem gerçekleştiriliyor. Bir tanesi kimlik hırsızlığı, bir tanesi e, key hırsızlığı. Kimlik hırsızlığı dediğimiz olay yeni bir hadise değil. yirmi yirmi beş senedir uğraşıyor zaten bununla Avrupa, Amerika'da, yani Batı bununla cebelleşiyor zaten. Neden? Çünkü Avrupa'da, Amerika'da daha doksanlı yılların sonunda, doksan sekizde, doksan yedide ben hatırlıyorum. O zamanlarda şey problemi vardı. Adamlar e, dijitalleşmeye çalışan manuel sistemleri dijital hale getirmede mantarlama durumlarına söz konusuydu. Mantarladıkları için de bu tarz arızalarla karşılaşıyorduk sürekli. E abi bunun birebir aynısını şu anda Türkiye yaşıyor. Aynı sancıları yaşıyor bak. Bu direkt kimlik hırsızlığıyla doğru orantılı bir şey. Bundan kaynaklanıyor. Zaten çıkış noktası da o. Kimliklerin, kimliklerden kaynaklanıyor. Yani identity theft'ten çıkıyor bu iş. Üstüne kredi çekmede, işte diploma çıkarmada, araba almada, bilmem ne yapmada, kart çıkarmada, zartla zurtla. Hepsi bu sistemden. E abi üstüne senin kredi çekebilen bir adam senin adına imza çıkartamaz mı e-imza? Çıkartır. İşte olan tam olarak da bu. Anlatabiliyor muyum? Birincideki. Birincideki olayda. İkincide sende zaten bir e-imza var. Onu araklıyorlar. O ayrı. Ondan bahsedeceğiz. Tamam mı? Şimdi bu hatta Türkiye'de bu imzaların çalınması, hani ikinci örnekten bahsediyorum. Birinciyi anlattım. Bu kimliklerin çalınması hikayesi o ayrı. Bir de ikinci kısım neydi? İmzanın çalınması. Abi bu imzalarla, sertifikalarla. Bu sertifika bizim H T T P S'te kullandığımız sertifikanın çok benzeri. P K I'yi anlatacağım az sonra. Hafifçe bir anlatacağım size. Ama hadise çok enteresan. Abi biz iki bin on iki yılında Türkiye'de çalışan bütün Google Chrome'larda sertifika hatası almaya başladık. Google'a giremiyorduk. Aranızda o dönemlerde var mıydı bilmiyorum kullananlar. Ben şeyi hatırlıyorum, Netaş'taydım o sırada. Oğlum bir gün bir anda bütün sunucular gitti. Şaka gibi. Şaka gibi yani. Bütün sunucular gitti ya. Dalga geçer gibi. Hiçbir yere giremiyoruz. Ne olmuş biliyor musunuz? Türk Trust mı ne artık hangisiyse hatırlamıyorum. Bir, bir tane bizim sertifika otoritemiz, yani root sertifikamızı üreten eleman e, bazı insanların Gmail, Google bilmem ne falan fıstık böyle yazışmalarını okuyabilmek için araya girmiş. Bunu girebilmek için de Google'ın sertifikasını kopyalamışlar. Son derece legit bir şey yapmak için yapmışlar bunu. <laughs> Tamam mı? Çok legit yani, anlatamam. Ondan sonra e tabi Google kendi sertifikasının kopyalandığını anında anladığı için direkt trust zincirini kırmış. Ben Türkiye'de üretilen Türk Trust'ın ürettiği hiçbir sertifikaya güvenmiyorum diye bir anda Google Chrome, işte Edge yoktu o zaman, Internet Explorer, Windows, Windows hepsi birden kırdı Trust'ı. E kırınca abi bir anda ne oldu? Senin bütün internet servis sağlayıcıların Türk Trust'la bilmem neyle çalışıyor. Onların bütün Trust'ı gitti. Güven mekanizması komple yukarıdan aşağı silsile halinde hepsi gitti. Böyle bir iki gün falan kendimize gelemedik. Böyle bayağı bir uğraştık. Öyle bir olay oldu.
Sonradan çıktı işte yok Ankara'da bilmem neci çalışanının bilmem nesi miymiş, bilmem neyi mi öğrenmeye çalışıyorlarmış, bilmem neymiş, hatırlamıyorum şimdi. Mahve, mahvettiler Türkiye internetini iki gün. Öyle çok ciddi sıkıntı çektik. Bu yeni bir olay değil yani. E, Stuxnet'i hatırlayın. Stuxnet'te de aynısı oldu biliyorsunuz. Yazılımı imzaladılar sahte imzayla. Ondan sonra Windows, şeyde, adamların eski tip Windows'u bunu güvenilir zannetti de öyle malware'i yükledi ya. Stuxnet'te de aynısı oldu. Yani bu, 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 bu bilinen olay, bu e-imza olayının kopyalanması ve işte kimlik kopyalanması çok bilindik bir e, saldırı yöntemi. Şimdi şey de, şey de anlatmış olayım size. P K I denen bir olay var. Dur onu da bir hemen hızlıca anlatayım Canolar size. Cano, P K I'nin çok basit bir anlatımı var. Bak şimdi bir tane asma kilit çiziyorum sana, tamam mı? Bir tane de anahtar. Şöyle anahtar, tamam mı? Bu anahtar bu asma kilidi açıyor, tamam mı? Asma kilidin public key, public yani herkese açık bir duvarda duruyor. Private key, bu da anahtarın da private key, tamam mı? Private key kişiye özel, sende duruyor. Şu anahtar senden başka hiç kimsede yok. Şöyle çizeyim. Heh. Mouse'la çiziyorum, onun için kusura bakmayın. Tamam, bu anahtar da sende duruyor. Başka hiç kimsede yok. Bu public key Can'ın üstünde Can yazıyor. Can diye duruyor bu. Tamam mı? Bu bir duvarda asılı. Böyle bir duvar var kocaman. Şöyle. Bu duvarda benim public key'im asılı. Çapar'ın public key de burada. Tamam mı? Ondan sonra işte atıyorum Cycle'ın public key de burada. Böyle asma kilitler burada duruyor. Ben şimdi bir kutunun içine, bir box'ın içine şeyi koyuyorum. Ee, mesajımı yazıyorum. Bu mesajın sadece Çapar tarafından okunmasını istiyorum, tamam mı? O zaman ne yapıyorum abi? Çapar'ın kilidi alıyorum. Buraya asıyorum. Ondan sonra ben bunu attığım zaman, Çapar'a gönderdiğim zaman, bu da Çapar. Çapar seni de çiziyorum ha. Müsaadenle.
Tabii abi, hiç sıkıntı yok.
<laughs> Bu da Çapar. A- Eyvallah kardeşim.
Gurur duyarım.
Çapar'ın da elinde bir tane anahtar var. Tamam, bu da anahtarı. Aldığı zaman kutuyu, ben çünkü Çapar'ın kendi asma kilidini koydum ya. Sadece kendi anahtarıyla Çapar bunu açabiliyor. Ben bu kutuyu alıp başkası mesela Cycle'da hacker olsun. O da burada olsun. Bunu alsa, kendi anahtarıyla açmaya çalışsa açamayacak. Anlatabildim mi? Böyle patlayacak. Tamam mı? O yüzden de biz bu public key infrastructure'a güveniyoruz. Ne oluyor? Olay şurada bitiyor. Bu public key'ler gerçekten Çapar'ın mı? Cycle'ın mı? Alp'in mi yani? Tamam mı? Ve Can Değer'in mi? Bu çok önemli chat. Çünkü sen buraya Çapar'ın public key'i diye Can Değer'in public key'ini yazarsan, buraya Çapar yazarsan benimkinin üstüne ne olur? Ben Çapar'a gönderilen bütün gizli mesajların hepsini, yani bu mesajı okuyabilir miyim? Değil mi? Hepsini okurum. Çünkü ben buradaki ismi değiştirdim. Kendiminkinin üzerine Çapar yazdım. Çapar'a gelenlerin hepsini okumaya başladım. Tamam mı? O yüzden buradaki kişilerin Gerçekten bu kişiler olduğunu ve bu kişilere ait olduğunu bu asma kilitlerin teyit etmemiz lazım. Bunu teyit edebilmemizin de birkaç türlü yolu var. Bir tanesi nedir? En belirgin ve en kolay yöntem, en kolay yöntemimiz nedir abi? Bunu belirleyebilmek için adamın kimliğine bakmak. Heh, işte geldik bizim konuya. Adamlar kimliği sahte basmışlar. Sen nasıl yapıp da sen ne yaparsan yap adamın o sahte kimliğine dayanan bir güvenlik önlemine sahipsen bunu teyit edemezsin. Çünkü adamın elindeki kimlik sahte. Anlatabildim mi ne demek istediğimi? Kimliği arakladığı için ben çaparım diyorum ya. Bir düşünsene abi, çapar egze yazıyor. Altında da Kartal, İstanbul bilmem ne yazıyor. Ondan sonra Türkiye yazıyor. Şey var, fotoğraf benim fotoğrafım. Sen sadece kimliğe dayalı bir güvenlik sistemine sahipsen o zaman ben rahatlıkla o asma kilidinin üstüne istediğim imzayı yapıştırırım. Kendi adımı yazarım. Şimdi bu public key olayını anladınız değil mi? Mevzu oturdu. Gelelim iki bin yılına götürüyorum sizi chat. Hazır mısın bak sevgili Cano. iki bin yılında ben bir şirkette çalışıyorum. Peter Nixon diye bir tane eleman var. Adam yabancı bir adam. Türkiye, Avustralyalı, Türkiye'de yaşıyordu. Ee, sonra Vodafone'a falan gitti. Efsane bir çardır yani. Ondan sonra böyle bir üç altı ay falan çalışmıştık beraber. Sonra ben ayrıldım oradan. Abi çalışıyoruz. O zamanlar da böyle P G P ile e, e-mail imzalamak, yani e-mail'ın sonuna bu public key'lerini eklemek, hash'ini ekleme olayı çok moda. Ben de bir tane key yarattım. Kendi e-mail adreslerimi gösteren ve bunları tanımlayan bir asma kilit oluşturdum. Dedim ki bak bu asma kilitin ben olduğundan eminsin. Hani panoya asabiliriz bunu. Benim bu. Lütfen bunu yap. Sen de imzalarsan, hani üç kişi imzalarsa panoya geçiyor. Bak panoya koyarken bile üç kişinin kontrolüne ihtiyaç var. Ben de o zamanlarda hani böyle level'ı, trust level'ı çok yüksek birisi olursa Peter gibi, o zaman üç kişiye imzalamasına gerek yok. Bir kişi imzalasa yetiyor. Peter gibi üst seviye yetkili birisi imzalarsa oluyor. Ben Peter'a dedim ki bak iş arkadaşım, yan yana oturuyoruz. Aynı masalarda çalıştığımız adam iki üç aydır beni tanıyor. Gidiyorum geliyorum, bir de Can, yani adım belli soyadım belli. Zaten mailde de Can Değer diyor. Bana bir mail attı. Mail de bana geldi. Ben de cevap yazdım ona. Her şey düzgün çalışıyor, kağıda uygun. Tamam dedi, ben imzalayacağım. Aa dedim teşekkür ederim, imzala. Abi Peter imzalayacak tam. Bana dedi ki Can dedi kimliğini görebilir miyim? Nasıl yani dedim. Basbayağı dedi nüfus kağıdının I D'ni görebilir miyim dedi. Tamam abi dedim. Çıkardım I D'yi gösterdim. I D'ye baktı, resmine baktı, her şeyi kontrol etti. Tamam abi dedi, imzaladı. Yıl iki bin Cano. Adam bir defa işini ne kadar ciddiye alıyor. Avustralyalı bilmem ne falan, hani onu geçtim. Hani zaten herhangi bir Türk arkadaşıma bunu söylesem tamam kanka hallederiz deyip yapacak. Adam ne kadar işi ciddiye alıyor ama bak kişiye bazlı kimlikle kontrolle imza verme iki bin yılındaki teknoloji kanka, iki bin yirmi beşteyiz. yirmi beş yıl geçmiş ya. yirmi beş yıl geçmiş. yirmi beş yılda H S M çıktı. Blockchain çıktı. Two Factor Authentication çıktı. Çıktı Allah çıktı. Şimdi bak Two Factor Authentication U S B meselesinin olayı. Ona geleceğim.
Ama bu kimlikle adama verme olayının çözümleri var abi. H S M Hardware Security Module, yani donanımsal güvenlik modülü diye bir şey var. Amazon'dayken ben bunun satışını yapıyordum. Danske Bank'a yaptım. Deutsche, Deutsche Bank'a yaptım. Bir sürü yerde yaptım. Hatta Mastercard'da falan bütün finans kurumlarında, kuruluşlarında var H S M modülleri. Encryption key'lerinin encryption işlemlerini bu alet içinde yapıyorlar. Yani şu imzalama, kilidi takma, kitleme olayı var ya. Böyle bir siyah kutu düşünün. Tamamen hayali anlatıyorum ki rahat anlayın diye. Siyah kutu, elini içine sokuyorsun, kilitliyorsun. Öyle bak olaya. Yani mesajı kilitliyorsun, mesaj diğer taraftan çıkıyor. Kağıt giriyor, kilitliyorsun, diğer taraftan çıkıyor. Kağıt giriyor, kilitliyorsun, çıkıyor diğer taraftan. Tamam, böyle düşünün. Bu modüle elini sokabilecek adam belli. Bir kişi sokabiliyor. İmzanı be, be, ve o bir o kilitli odada duruyor. O odaya da bir kişi girebiliyor. Öyle bir sistem. Yani sadece ihtiyacı olan kişinin hani access identity, access protection'ı öyle bir yerleştiriyorsun ki sadece o insan sadece o saatler içerisinde, örnek veriyorum. Bu tamamen hardcore bir örnek ama çok büyük bir örnek bu arada. Yani gerçek hayatta biraz daha rahat bu. Ama sadece tanımlanmış iş süreçleri içerisinde o encryption gerçekleşiyor. Öyle diyeyim, daha gerçekçi. Yani belirli zaman aralığında belirli bir takım kriterler var. Belirli bir yerden gelmesi lazım. Bir standardı var. O standarda uymayan herhangi bir hareket imzalanmıyor. Öyle diyeyim size, tamam mı? Yani benim e-imzam bile olsa ben o imzayla imzalayamıyorum. Bak, bu diplomanın onayına geldik. Onay sürecinin çözümünü anlatıyorum. Abi bir kişinin, bir öğrenci işlerinin yetkilisinin veya bir YÖK yetkilisinin veya bir dekanın, bir rektörün, bir kişinin diploma onaylaması bence doğru değil. Özellikle e-imzada. Bakın, ıslak imza ile imzalamada hiçbir problem yok. Hiçbir problem yok. Karşında şahıs var, karşında şey var. Benim problemim burada o identity'nin, yani o kişinin yetkisi çok geniş. Fazla geniş. Bu kadar geniş olmaması lazım. Dijital, bak bak normal yetkilerinden bahsetmiyorum. Dijital yetkisi bu kadar geniş olmamalı. Eğer bir diploma dijital ortamda onaylatılıyorsa en az üç tane onaylama prosedürü olması lazım. Bir, rektör olur, üniversiteden bir kişi olur. İki, öğretim görevlisi, daire başkanı, oradan birisi. Üç, YÖK'ten birisi olur, bilmem neden olur, mühendislik odasından olur. Üçüncü bir parti bir kişi. Üçü aynı anda topa girmeli. Böylece katman sayısı artmalı. Anlatabildim mi? Bruce Schneier'in çok güzel bir lafı var. Güvenlik dediğiniz şey dilimlenmiş bir İsviçre peynirindeki deliklerin aynı anda birbirlerinin üstüne denk gelmemesine için dua etmektir der. Mükemmel bir laf. Sen o delikleri birbirinden mümkün mertebe ayıracaksın. Dik gelmeyecek. E abi sen bir kişinin eline koyarsan hangar kadar delik açıyorsun sistemde. Anlatabildim mi? Bakın H S M zaten vardır sistemlerde. İlla ki bu, bu, bu kontroller vardır. Yoktur demiyorum. Ama direkt abi yani öyle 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 bakabilirsin. Bir tane ledger'ın içine koy. Öyle gitsin. Olmaz mı Cano? Bak o da güzel bir fikir.
O olabilir. Onun dışında H S M mesela ne gibi düşünün biliyor musunuz H S M'i? Abi cold wallet'larınız var ya, blockchain'de kullandığınız, bu, hmm, kriptoda kullandığınız soğuk cüzdanlar. Hatırlıyor musunuz chat? Soğuk cüzdan gibi düşünün H S M'i. Tamamen ayrı bir odada saklıyorsunuz. Bütün kriptolama işlemini ayrı bir yerde gerçekleştiriyorsunuz gibi düşünün. Sizin online durmuyor hiçbir şey. Alıyorsunuz, ayırıyorsunuz. Mesela bu key kopyalama hadisesi. Abi bu e, key'lerin kopyalanmasında da bir tane multi-factor authentication olsun. Yani parmak izi olsun. S M S gelsin adama. Ondan sonra imzalayabilsin adam. U S B takıp bırakıp. Mesela abi şeye inanmıyorum. Ben Amazon'dayken bu inanılmaz bir olay. Mesela burada da var aynı şekilde. Amazon'da da yapıyorduk. Aynı hikaye. Bütün şirketlerde, büyük çalıştığım bütün büyük şirketlerde var bu olay. Her yerde aynı. Abi YubiKey'i biliyorsunuz. Anlattım size kaç defa. Abi altı saatte bir bilgisayar parmaklıyorum ben burada. Bilgisayara parmak atıyorum böyle. Kardeş ben buradayım, beni login et tekrar diye. Çünkü token'ım düşüyor. Düşüyor token, tamam mı? Access token'ım düşüyor. Tekrar ben parmak basıyorum. Abi beni al. Hadi al beni sisteme diye. Sisteme geri dahil ediyor beni. Mesela. Bu böyle çalışıyordu sistem. Yani bu böyle U S B taktım bıraktım. Öğrenci işlerindeki makineye bırakıp gidebileceğim bir şey olmaması lazım. Ya benim aklıma o geliyor. Sanki öyle bir şey de yapılmış olabilir. Hani iki tane aspekt var ya, bir tanesi sahte kimlikle gerçek şey almak ki bence çoğunlukla yaptıkları bu. İkincisi de var olan e, e, şeyi e-imzayı almak. Üçüncüsü de şu olabilir. Çok düşük bir ihtimal ama soruşturma ne çıkacak izliyorum, bakacağız. Üçüncü bir ihtimal de şu olabilir teknik olarak. Bir şekilde en tepedeki, trust'ın en tepesindeki sertifika var ya, o ele geçirilmiş olabilir. Kafasına göre yetkinlikleri, hiyerarşik yetkinliklerde olan, yani normal ıslak imzada yüksek hiyerarşide olan ama dijital imzada hiçbir şekilde dijital imza çıkartmamış olan bir yetkiliye, örneğin dekan. Dekanın dijital imzası yok. Bilmem ne tat tot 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 üniversitesi dekanı. Yok adamın imzası, yaratmamış. Sadece elle imza atıyor adam. Diyor ki ben güvenlikçiyim abi. Güvene inanıyorum. Kesinlikle ben şey yapmayacağım. Ee, dijitale geçmiyorum. Dijital imza oluşturmayacağım. Ben sadece ve sadece elle imza atacağım. Süpersin aga diyeceksin ona da. Harikasın baba. Müthiş. Tamam mı? Eğer bu dediğim gibi yukarıdan bir şey elde ettilerse, sertifikayı elde ettilerse, bu adamlar bu sefer o Tattırı Tot Tot Üniversitesi'nin dekanının hiç asla yaratmadığı imzası var ya, hiç yapmadığı imza ama sistem içerisinde diploma onaylama yetkisi olan, çünkü o Tattırı Tot Tot Üniversitesi'nin dekanının öyle bir yetkisi var. E-Devlet sisteminde içerisinde, yani YÖKSİS'te öyle bir yetki var. Çünkü dekanlar onaylayabiliyor diye. Tamamen sallıyorum bu arada, akademik kariyere o kadar uzağım ki rektörle dekan arasındaki farkı bile bilmiyorum. Ağır cahilim yani. Hiç o yüzden Yanlışım varsa affola. Çok özür diliyorum. İşte adamın yani X şahsının X yetkisinin öyle bir yetkisi var, kabul edelim. Adamlar sen çıkartmasan bile e-imzayı, eğer öyle yukarıdan bir tane imzaya sahiplerse sertifikaya, senin adına imza çıkartabilirler. Ve çatır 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 matbaa gibi imzalarlar abi. Tamam mı? Tattri Tottot Üniversitesi kaç, kaçla kapatmış? Al. <laughs> Yani durum bu chat. Sevgili Cano. Böyle bir durum var. En güzel en güzel çözümü bence çoklu kişinin olması, çoklu imzanın olması, işte blockchain'den faydalanmak, Ledger'dan faydalanmak, işte tuhaf tuhaf zamanlarda tuhaf tuhaf işler gerçekleştirildiği zaman bunu fark etmek vesaire, bunlara dikkat etmek gerekiyor. Benim aklıma gelen, benim için en kolay çözebileceğimize inandığım mevzu bu. Teşekkürler canım, bu kısma kadar dinlediğiniz için. Evet chat, biz devam ediyoruz. Biz devam ediyoruz chatle konuşmaya. Evet. Hadi. Abone olmayı unutmayın. Paylaşın, yorum yazın, çanı açın. Yayına gelin, yayına. Hadi abone olun, yayına gelin. Görüşürüz YouTube'cum. Abone olun oğlum.